Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle beraber Dan The Man oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu bir tür e, dövüş oyunu arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden indirmiştim ve e, bütün bölümlerini geçmiştim arkadaşlar. Ee, böyle güzel, e, böyle her iki böyle savaş ya da dövüş şeyleri seven arkadaşlarımız için bence güzel bir oyun. Ee, karakterleri güzel, kostümler de var. Ee, ya kostümler de e, ben tekrar yükledim. Uzun zaman olduğu için tam kostümler nerede ya da yani karakterler değildi galiba. Ee, çok güzel bir oyun bence. Ee, benim en sevdiğim tabii Dan. Oyunun zaten e, ana karakteri. Bu da ikinci karakter arkadaşlar. Ee, ama ben tabii Dan'ı daha çok seviyorum. Hem erkek hem böyle ne bileyim güzel gibi görünüyor. Bayağı da güçlendirdim. Özel başka hareketler de şey yaptım. Ee, şu an kastı e, bize attı tekrar. <laughs> Ee, bir de affedersiniz arkadaşlar. Böyle bazen e, oluyor. Çekti şu an. <laughs> Tamam, tekrar geliyor. Ee, size böyle bir iki üç maç oynayacağız. Ay, maç demişim. Ee, bölüm oynayacağız. Ondan sonra birkaç bir şey göstereceğim. Ee, bu oyun arkadaşlar e, birkaç bölüm internetsiz. E, diğerleri hep internetli arkadaşlar. E, birileriyle böyle konuşup bir şeyler yapamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu çoklu oyuncu oyuncu tarafından arkadaşlar. E, ondan da evet arkadaşlar, geri döndüm. Ee, bir işim çıktı. Hemen geldim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi arkadaşlar buradaki e, çoklu oyuncu tarafı yeni geldi. E, güncellemede. Böyle e, özel maçlar oluyor arkadaşlar. Özel maçlarda da böyle mesela şu on jetonu kazanmak için birkaç bölüm geçmeniz gerekiyor. E, bu özel maçlarda. Bu özel maçlar için de iki kişi gerekiyor arkadaşlar. Bir yükledi diyelim arkadaşlar. Oluştura bastık. E, oluşturduğumuzda takım kodu gibi bir şey veriyor arkadaşlar. Onu başka yükleyen birisi böyle çoklu oyuncu özel maç oynamak istiyorsa e, böyle alın tarafına o kodu yazması gerekiyor. E, ben de, ay affedersiniz arkadaşlar. Ben de böyle kardeşimle zar zor şu iki e, ödülleri aldık. Oynadık ama şu hızlı Oynat onu ben bir çözemedim. Bekledim ama bir şey olmadı. Ee, bunu bilenleriniz... Aa, bir şey oldu. Hı, neyse açılırsa belki oynarız. Aa, Yusuf. Türkmüş demek ki. Abi benim internet biraz kasıyor arkadaşlar. Affedersiniz. Çok affedersiniz arkadaşlar. Ya da ben çıkıp normal maç mı girsem? Çünkü çok kasıyor. Ama güzel kostüm almış. Ee, yanımdaki arkadaş. Bayağı güzel kostüm ama. Paraları toplayalım. Bu arkadaş da fulllemiş galiba karakteri. Çünkü e, bayağı şey hareketleri açılmamış bende. O yüzden bence başka. Çıkarsa çok güzel olur. Hadi çık. Lütfen. Yok, devam ediyor. Ama gerçekten adamın kostümü çok güzel. Ben şunu alayım şöyle. Şuradaki parçacıkları da alayım. Şöyle gülen yüz atalım. Köpecikler de geldi. O biz arkadaki paraları toplayalım. Arkadaşımızın galiba paraya ihtiyacı yok. Bize üstten adam gelirse onları şey yaparız. Aynen dediğim gibi. Adam geldi bile. O arkadaşım ha yani öldü mü diyecektim. Ölmez ya. <laughs> Aha boss geldi. Güzel. Şunun boss'un e, özel hamle yapacaktım. Oldu ve aldım. Tamamdır. Özel hamlesi şöyle arkadaşlar. Kızgın ve yumruk. Ama tabii bunu güçlendirdiğinizde daha fazla şey oluyor. E, daha güçlü oluyor. Ay, az daha kızgın işareti atıyordum. üç maç daha yaparsak o e, ödüllerden bir tanesini alabiliyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Hmm, altın şey çıkmış. Altın jilet çıkmış. Şimdi gelsin ve geberecek. Yani ona değerse. Şöyle ay.
Şöyle. O arkadaş da bayağı iyi oynuyormuş, baksanıza ya. Üstte ne var ne yok herkes aldı. Sildi süpürdü bildiğin. Biz daha adam öldüremedik. Aa, yarasalar geldi. Hiç sevmiyorum. Oh. Şöyle. Ay. Neyse gidip bir emoji atmayalım. Ay. Elektrik de tamamını buldu. Neyse bari. Hop şöyle. Hayır, öldüm. Arkadaşım kaldı. Gerçi o yener de. Biz şuradan hemen bir doğalım. Alalım şu ödülleri. Vay, ilk defa arkadaşlar vuran birisini gördüm. Hayır, o benim. Neyse sen al. Ya iki saattir hep boş. Bu adamları ilk defa gördüm. Normalde böyle daha başkalar. Yani ah ah. Ölme ya. Neden öldüm? Şu yukarıdaki paraları alırdım. Hadi lütfen doğ ve paraları al. Oh mis mis. Umarım ben almışımdır. Neyse, çok güzeldi. Güzel oynadık. Ama adamın kostümünü de beğendim. Ben de acaba bir kostüm alıp onu fullesem arkadaşlar, yoksa buradan e, adlı şey e, karakteri fullleyip öyle mi yapsam? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi aa gene o şey almadım. Heh, şimdi hatırladım. Şurada arkadaşlar e, ortada sonraki ödül diye e, böyle jeton gösteriyor arkadaşlar. Mavi olan. Oydu, evet. O jetonun e, puanları dolunca onu alıyorduk. Doğru ya. <laughs> Ben aklımda şey olarak kalmış. Arena geçince şey oluyor sanmıştım. <laughs> Hatırladım. Ee, arkadaşlar bir daha e, Brawl Stars videosu çekemeyeceğim arkadaşlar. Gene bize attı. Ee, evet, evet arkadaşlar çekemeyeceğim. Ee, bir ay, kutu açılımı videosu daha gelecek arkadaşlar. Ee, yirmi sekizden altmışa kadar. Ee, ama bir şey oldu arkadaşlar. Bir daha Brawl Stars'ı yükleyemeyeceğim. Yani, yani asla yükleyemeyeceğim ya da yüklemeyeceğim. Ee, yani bir daha gelmeyecek yani videosu. Ama kutularımı e, öyle kalacak, arkadaşıma vereceğim. Arkadaşım oynar ya da oynamaz. Yani kendi kararı.
Ha, şimdi göster kostümleri göstereceğim arkadaşlar. E, tabii ben de şey bulabilirsem. Ee, bu ya parayla ya da arkadaşlar böyle etkinliklerde veriliyor. Sonsuz mermi şey var. Dur, şu yandaki ne? Ah tamam, bulduk galiba. Şu şeyi. Ee, kostümleri. Acaba o ejderha kostümü ne kadar? Bir onu bulalım. Aha bak burada. Ay geçti. Şu. Alına bastığımızda bakalım ne oluyor. Ha. Hayatta kalma modunu özel savaşların izini sürün. Onları jetonları dövün. Jetonları özel ödüller için kullanın. Ne kadar o kadar çok özel savaşçı bulursunuz. Ha, demek ki satın almamış. Ee, satın almamış. Demek ki o jetonlardan çıkıyormuş. Jetonlar yani o kadar önemliymiş. Aa. Bakın. elli bine şunu alabiliyoruz. Abi çok güzelmiş. Ee, eldiven, şapka. Ha. Yok kalsın. Hı. Ha, kostüme kostüm şey <laughs> şeyleri oluyormuş. Tamam. Kendime kostüm yapabiliyormuşum. Ee, bu güzel ya da kötü bilmiyorum. Ama bak bunu, bunu çok sevdim. Ben buna para biriktireceğim. Kesinlikle. Ee, videomuzu beğendiyseniz yorum e, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sonraki videomuzda da kardeşimle beraber oynayabilirsek e, bu çoklu oyunculu modunda e, özel maç oynayacağız arkadaşlar. Ee, tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese hoşça kalın.